Merhaba, ben Habibe. Efsane Fiat bayisinden sizlere sesleniyorum. Bugün karşınızda Fiat Doblo 1.5 130 HP dizel premium otomatik aracımız var. Hazırsanız bu efsane modeli birlikte keşfedelim. Yeni Doblo artık çok daha güçlü, çok daha konforlu. 130 beygirlik dizel motoru otomatik vites konforuyla birleşiyor. Premium paketinde ise sis farları, çelik jantları, otomatik 4 camı, arka açılabilen bagaj camı, orta konsolu, elektrikli el freni, şerit takip sistemi, otomatik acil fren, tabela tanıma sistemleri, hız sabitleme sistemi ve çok daha fazlası bulunuyor. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Haziran ayına özel kaçırılmayacak fırsatlar sizleri bekliyor. 400.000 TL'ye 12 ay 0 faiz ya da 700.000 TL'ye 12 ay 1.77 faiz oranı gibi hem de %80'ine kadar kredi alma imkanını sizlere sunuyoruz. Ayrıca takas aracını getirene veya Fiorino Doblo sahiplerine özel ekstra %2 indirim sağlıyoruz. Kısacası bu ay Doblo almanın tam zamanı. Stoklar sınırlı, fırsatlar kaçmaz. Hemen showroom'a gelin, aracınızı yerinde görün, kahvenizi için ve hayalinizdeki aracı birlikte seçelim. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dileriz.